Emine Demirci. Kaç yaşında?
1950 doğumlu. Benden bir yaş küçük.
Hiçbir mesleğimiz çiftçi.
Çiftçi. Bahçede buğday, arpa, yazlık, fi hepsini yapıyorduk. Mercimek. Bunları yapardık.
Biz köyde yavrum patatesimizi, fasulyemizi, her şeyimizi bağdan, bahçeye git, bahçeden eve gel, tarlaya git. Öyle yaşıyorduk işte, geçiniyorduk. Ekin ekiyorduk, tarla biçiyorduk, çift sürüyorduk işte. Öyle öyle geçiniyorduk yavrum.
Aynısı işte. Ben de öyle şey ettik mesela. Kardeşlerim buraya geldi. Ben kaldım burada tek. Mesela. Öyle yaptık işte.
O anasına babasına baktı işte. Ana baba da buraya geldi.
Burada vefat etti.
He. Bize oğlanlar buraya gelmişti. Bizi de oğlanlar aldı buraya geldi. İşte böyle kaldık buralarda. <laughs> Geldiğimizde yavrum çamur, çepek, her şey şimdi.
Vallahi gülüm şimdi buralar ormanıydı ilk geldiğimizde mesela. Çağlar öterdi. Mesela şu o yandan Kur'an kursu tarafından şey geliyordu, geçiler geliyordu. Ormancılar gelip burada milleti kovalardı, giderdi o zamanın devrinde.
Şimdi iyi canım, Allah'a şükürler olsun. Şimdi iyi. İyiydi, komşuluğumuz da çok iyiydi. Komşuluğumuz da hep iyiydi. Öyle komşuluktan her şeyimiz iyiydi yani.
Sen bana geliyordun, ben sağa geliyordum mesela. Komşulukta mesela. Senin bir işin oldu mu ben sağa gider yardım ederdim. Senin bir işin oldu mu sen bana geliyordun, yardım ederdin.
Ekin ekerdik, biçerdik, komşuya sen bana gelirdin, ben sağa giderdim. İşte. Öyle şeyliğimiz yoktu, Allah'a çok şükür olsun ya. O zaman hem gerçekten birlik, düzenlik daha iyiydi yani. Şimdi herkes yer bir yere dağıldı.
Biz öyle tanışmamam.
Vallahi tanışmayayım. <laughs> Ben Dolmabahçe Sarayı'nda çalışıyordum. Senin gibi arkadaşlar geliyor beni hiç görmeden bunu güzel yine nişanlıyorlar mesela. Ben hiç görmedim.
He, biz öyle şey işi yapmadık yavrum. Evveli annemiz babamız kime verirse biz ona giderdik. Annemizin babamızın rızalığıyla giderdik. Öyle biz böyle konuşak edek öyle bir şeyimiz yok. Şimdi ben bunu gördüm mü bu buradan geçerse ben şu yandan geçerdim.
Kaynatıyor kaynatıyor.
Evet, kaynatam ne görsün ben şimdi kaynatamı ne görsem başka yerden giderdim. Hiç böyle konuşma konuşma yoktu biz. Evveli konuşmazdık yavrum. Ümraniye'de şimdi iyi. Şimdikiler yaşıyor vallahi. Biz o zaman gelemiyorduk, gidemiyorduk Ümraniye'ye. Ama şimdikiler gidiyor geliyor. Biz şimdi yürüyemiyoruz ki yavrum. Biz şimdi gidemiyor, gelemiyor, oturduk kalkamıyor ki ya. Oturduğumuz yerde. Ama şimdiki gençlere iyi Ümraniye. İstediği yere gidebiliyor ya. Şimdikiler varsın olsun. Mesleğini kazansınlar. Mutluyuz. Şimdi iyi, öyle bir sorunumuz yok yani. Allah razı olsunlar, hepsinden de yapıyorlar.